Ünyeli'nin 20-25 yıldan beri bu tarafa bildiği Atatürk Parkı olarak bildiğimiz yer maalesef Atatürk Parkı olarak hukuken gözükmüyordu. Burası dolguysa doldurulmuş bir alan olarak Ünyeli'nin bildiği yer, burası doldurulmuş bir yer olarak hukuken gözükmüyordu. Biz 9 ayrı bakanlıktan Genelkurmay Başkanlığımız dahil olmak üzere bir yıl Atatürk Parkı'nın müsaadesini aldık. Ünye Belediye Meclisimizin onayından sonra da ihalesini yaptık ve hızla çalışmaya başladık. Ünye Atatürk Parkı bizim için çok önemli bir projemizdir. Büyük projelerimizdendir. Ünyeli'nin beklediği, özlediği bir projedir. Bu projeye Ünyeli ile beraber başlamış olmak bizleri ayrıca mutlu etmektedir. Burası gördüğünüz gibi müsaadesi alınmış olan alan üzerinde çalışmalarımız hızla devam ediyor. Burada spor kompleks alanları, gezinti alanları gibi birçok rekreasyon alanını içinde bulunduran bir park olarak düzenlemek istiyoruz. Gördüğünüz havuzumuz, doğal havuzumuzla beraber çocuklarımızın trafik eğitim pistine varıncaya kadar bütün insanlarımızın huzurunu, rahatını düşünerek yaptığımız bir çalışma. Tabii bununla beraber bir kısım arkadaşlarımızın, insanlarımızın endişelerinin olduğunu da duyuyorum. Burada yapacağımız ve yaptığımız çalışmaların tamamı hukuki bir çalışmadır. Hukuki olmadan, iznini almadan başlamıyoruz. Neden başlamıyoruz? Biz bu konuda daha önce yaşadığımız acı tecrübe var. Ünye'de yürüyüş parkuru olarak düşündüğümüz Çamlık Aynıkola arasında bugün itibariyle çok da mezbelelik bir görüntüsü olan yeri biz tam bir yıl önce bitirmiş olacaktık. Ancak bazı insanlarımız çıktı burayı şikayet etti ve bayındırlıkta durdurdu. Bizim hukukun üstünlüğüne saygımız var. Ama ben o zaman da ifade ettim, şimdi de ifade ediyorum. Bu tür çalışmaların sadece önünü kesmek adına yapılan şikayetleri takdirini de saygıdeğer Ünyelilere havale ediyorum. Biz Ünye'ye hizmet etmek için bu milletin teveccühünü kazandık. Bu millet bize bunun için rey verdi. Biz bu millete gücümüz yettiğince de hizmet etmeye gayret edeceğiz, devam edeceğiz. Bizi bu yolumuzdan hiç kimse alıkoyamayacak. Hukuk çerçevesinde, kanun çerçevesinde.